Merhaba arkadaşlar. Üssün üssüyle üslü sayılara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adım adım gidiyoruz. Siz de peşimizden gelin. Üssün üssüyle neyi yapacağız? Şimdi arkadaşlar bakın, x üzeri y, a üzeri x üzeri y aslında bu değil mi? Aldım kalemimi. A üzeri x'in bir de üzerinde y'si var. İşte arkadaşlar bunu diyor ki içindeki üslerin çarpımını direkt yazman yeterli. A üzeri x çarpı y şeklinde belirtebilirsin. Tamam. 2 üzeri 3 üzeri 1 çarpım halindeyse o zaman direkt ben 2 üzeri 3 olarak belirtebilirim parantezin dışına. Bu da ne yaptı zaten? 8. Tamam. Eksi 2 üzeri 3. Bu zaten bildiğim bir şey. Bu neydi? Eksi 8 yapıyor. Negatif sayıların tek kuvvetleri negatiflikti lütfen. Şimdi üssün üstünü çarpmam gerekiyor. 2 tane üssü. 3 üzeri eksi 2 ile 2'yi çarptım. Eksi 4 yaptı arkadaşlar. Peki 3 üzeri eksi 4 neydi? Hadi bunun cevabını da buluverelim. Negatiflikten kurtarmak için taklattırıyordum. 3 üzeri 4 oluyordu. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81 diyorum arkadaşlar. Peki buraya geldiğimizde rasyonel sayılarda bir şey değişir mi? Değişmez. Eksi 1 ile 3'ü çarptım, yazdım. 1 bölü 2 üzeri eksi 1 ile 3'ü çarptığımda eksi 3 oldu arkadaşlar. Ve artık sorumu çözebilirim. Bunun için de ne yapıyorum? Cevabını hızlıca buluvereyim, pratikleşsin. Taklattırıyorum. 2 bölü 1 üzeri 3 oldu cevabım. Bu da nedir zaten? 8 bölü 1'den cevabım 8 çıkar arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir soru. Küçükten büyüğe sıralayınız. Şimdi 27 üzeri 4, 81 üzeri 6, 9 üzeri 8 gibi büyük sayılar var. Bunları bulmak gerçekten çok çok zordur. Hocam ya ben onları tek tek çarparım bulurum, ben uğraşmam değil. Böyle daha çok uğraşırsın arkadaşlar. Pratik olarak lütfen düşünün. Bakın 27, 81 ve 9. Sizce bir şeyin katı değil mi bunlar? Evet, bence 3'ün katları olduğunu siz de görebiliyorsunuz. 27 nedir? 3'ün 3. kuvvetidir. Bir de 27'nin 4. kuvveti vardı. Bakın bu içi 27, bir de onun 4. kuvveti var. Bunu unutmuyorum. Şu şekilde yapalım. Virgül 81 3'ün kaçıncı kuvvetiydi? Artık biliyorum 4. kuvvetiydi. 3'ün 4. kuvveti 81. Aşağıyı yazdım. Bir de bunun üzerinde 81'in üzerinde 6 vardı. 9 neydi? 3'ün ikinci kuvveti. Evet arkadaşlar, bir de 9'un üzerinde 8 vardı. Artık üstün üstünün almayı biliyorum. Çarpacaktım. 3 çarpı 3 çarpı 4. 3 üzeri 3 çarpı 4 virgül 3 üzeri 4 çarpı 6 virgül 3 üzeri 2 çarpı 8. Bu da ne yaptı? 3 üzeri 10. 3'ümün güzelliğine bakın hele. Hele hele hele. 3 üzeri 12.
3 üzeri 24, 3 üzeri 16. Evet arkadaşlar, artık ben biliyorum ki üssü ne kadar büyükse sayı o kadar büyüktür ve sıralıyorum. 3 üzeri 12 en küçük. 3 üzeri 16 geliyor sonrasında ve 3 üzeri 24 diyorum. Ve normal olarak sıraladığımda 3 üzeri 12 neydi? 27 üzeri 4'tü. Küçüktür. 3 üzeri 16 hangisiydi arkadaşlar? 9 üzeri 8'di. Ve en büyük de 81 üzeri 6'dır diyorum arkadaşlar. Bakın hocam işte 27 daha büyük ama 9 daha küçük, nasıl böyle oluyor? Demek ki üsler olayları çok çabuk değiştirebiliyor. Ve bir soru işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşım istersen içini yapalım. Ama istersen bir şeyi gör. Kocaman sıfır koymuş. İçinde ne işlem yaparsan yap senin sonucun neye götürecek? 1'e götürecek. Hangi sayı olursa olsun sıfırıncı kuvveti 1'di arkadaşlar ve soruyu hiç çözmeden, kalem dahi oynatmadan işaretledim. İşte bu kadar basit. Üslü sayılarda çarpma işlemine geldik. Şimdi 3 parta ayıracağım. Tabanlar aynıysa, üstler aynıysa ve taban ve üstleri farklıysa ne olacak? Arkadaşlar bakın, tabanlar aynıysa a üzeri x, a üzeri y. Bunu direkt şu şekilde verebilir hocalarınız. A üzeri x, x artı y olarak yazacaksınız. X artı y. Üstler toplanır. Tabanlar aynıysa üstleri topla. Topla. Peki neden üstleri topluyorum ya? Ben sana aşağıda basitçe göstereyim arkadaşım. Hiç eğer üstleri toplayacak mıydım, çıkaracak mıydım, şöyle miydi, böyle miydi diye düşünme. Ben sana basitini göstereyim. Eğer sınavda aklına gelmezse küçük sayılarla uğraş. 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 3 de mesela. Tamam. Bakın şimdi. 2 üzeri 4 dediğim şu değil mi? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Güzel. Çarpı 2 üzeri 3'ü de yazsam 2 çarpı 2 çarpı 2 değil midir? Arkadaşlar bakın tamamı çarpım konumunda aslında. Kaç tane 2'yi yan yana çarptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 üzeri 7. Yani o zaman 3 ile 4'ün çarpımı değil midir zaten? Toplamı değil midir? 2 üzeri 7 buradan geliyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Üstlerini toplamak aslında çarpmayı devam ettirdiğiniz için yandaki sayı kadar daha üzerine eklediğiniz için topluyorsunuz. Tamam, güzel. O zaman üstler aynıysa ne olacak? Arkadaşım aşağıda önce örneğini vereyim sonra yazalım. 3 üzeri 3 bak. 3 çarpı 3 çarpı 3 değil midir? Çarpı 2 üzeri 3'ü de açıyorum. 2 çarpı 2 çarpı 2 değil midir? Evet bak arkadaşım. Hiç kafanı yorma. 3 ile 2'nin çarpımı nedir? 6. 3 ile 2'nin çarpımı 6. 3 ile 2'nin çarpımı 6. 6'dan kaç tane var elimde? 3 tane. 6 üzeri 3 değil midir? Evet. O zaman diyorum ki tabanlar farklı, üstler aynıysa tabanları çarp.
Tabanları çarp diyorum. Nereden geldiğini de gösterdim. O zaman A çarpı B üzeri X olmuş oldu. Tamam. Güzel. Peki üstler ve tabanlar farklıysa bu sefer ne olacak? Bu sefer senin ortada birleştirebileceğin bir şey varsa birleştir arkadaşım. Yoksa bayağı bildiğin bakkal çarpması. Ayrı ayrı çarp yapıştır. 2 üzeri 4 dediğim neydi zaten? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 diyorum. Artık bunu bu şekilde pratikleştirerek yazabilirsiniz. 3 üzeri eksi 1 neydi? 1 bölü 3'tü zaten. Bu da ne yaptı? Çarptım. Bu da altında 1 varmış gibi düşünüyorum. Tam sayılı ifadeyi rasyonel hale getiriyorum. 16 ile 1'i çarptım 16. 3 ile 1'i çarptım 3. 16 bölü 3 olarak bıraktım. Devam ediyorum. Tabanı bir tam sayı olan üslü ifadenin asal çarpanlara parçalanarak yazılması. Ne diyorsun ya hocam? Bak, taban bir tam sayıysa bu üslü ifadeyi asal çarpanlarına ayırarak yazacağım. Şimdi arkadaşlar 40'ın asal çarpanlarına bir ayıralım. Ayrılmış halini yazalım. 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Ne yaptım? Aslında ben size bunu EBOB EKOK'ta gösterdim. Hatırlayamıyorsanız EBOB ve EKOK konusunu tekrar izleyebilirsiniz. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, yani 2 üzeri 3 çarpı 5 şeklinde yazdım. Güzel, ben bunu bu şekilde yazmayı biliyorum. 40 dediğim şeyi asal çarpanlarına ayırarak yazayım. 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1. Bir de bunun üzerinde neyi var? Burası 40 yapıyorsa bir de 40'ın üzerinde 17'si vardı. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu 17'yi içeriye dağıtabilirsiniz. Hem bununla hem bununla ayrı ayrı çarpabilirsiniz. Arkadaşlar aslında şu şekilde devam ediyor. 2 üzeri 3 17 çarpı 5 üzeri 1 17. Aynı şekilde üstleri ne yapıyordum? Çarpıyordum. Üstün üstü olarak alıyordum. 3 üzeri 51 çarpı 5 üzeri 17'dir arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde ayırabilirim. Aynı zamanda geldim yan tarafa. Bakın 2 üzeri 7 çarpı 40 üzeri 7. Şimdi üstler aynıysa tabanları ne yapıyorum aslında? Çarpıyorum değil mi? Aynı tabanda yazabilirim. 2 çarpı 40 üzeri 7. 40'ı asal çarpanlarını az önce ayırdım. Tekrar yazayım bunu. 2 çarpı var başında. Bu neydi? 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1 de 40 demekti. Bir de bunun 7. kuvveti. Hadi artık yapabilirim. 2 üzeri 4 mü oldu? 1 2 çarpanı daha var. Yani aslında şöyle düşünün. 2 üzeri 1 var. Tabanlar aynıysa üstler toplanır dedim. 5 üzeri 1.
Üzeri 7. Bu da ne yaptı arkadaşlar? Şuraya devam ediyorum. Bunları ayrı ayrı çarpabiliyordum. 2 üzeri 4 üzeri 7 ayırabiliyorum. 5 üzeri 1 üzeri 7. Buradan da 2 üzeri 28, 5 üzeri 7 geldi arkadaşlar. Anlaştık mı? Güzel. Altındaki örnekle devam ediyorum. 35 üzeri eksi 8. Bir kere öncelikle yapman gereken şey neydi? Negatiflikten kurtaracağım. 35 üzeri 8 yaptı. Tamam. 35'i de asal çarpanlarına ayır dedi. Zaten nedir? 5 kere 7 35 değil mi? O zaman 1 bölü 5 çarpı 7 35 demekti. Bir de bunun 8. kuvveti. Bir de ne yaptı? 1 bölü 5 üzeri 8 çarpı 7 üzeri 8 olarak ayırabiliyorum arkadaşlar. Artık geldim buna. Tabanlar aynıysa üstler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. Topladım. Eksi 3. Bunun asal çarpanı yok. Eksi 3. Evet, 7 ile 4'ü topladım. 11. Eksi 10 ile topladım. 11'den 10'u çıkardım yani. 1 kaldı. Eksi 3 üzeri 1'den eksi 3 çıktı cevabım diyorum arkadaşlar. Örneklerimi bu şekilde yaptım. TEOG'da gelen bununla ilgili bir sorumuz var. 4 üzeri 6 ile 1 bölü 8 sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar 4 ve 8 sayılarını aynı tabanda toplamaya çalışacağım. Neyin üssüdür bu? 2'nin üssü olduğunu hepimiz görebiliyoruz. 2 üzeri 2 4 demekti. Bir de üzerinde 6'sı var. Bunları çarpmamı istiyor. 1 bölü 8. 8 dediğim zaten 2 üzeri 3 değil miydi? Evet arkadaşlar. Artık son hallerine yavaş yavaş geliyorum. Adım adım devam ediyorum. 2 üzeri nedir bu? Üstleri çarpıyorum. 2 üzeri 12 çarpı 1 bölü 2 üzeri 3. 2 üzeri 3'ü nasıl geçireceğim? Şu şekilde geçiriyordum. 2 üzeri 12 takla attırdığımda ne yapıyordum? 2 kalıyordu ama 3'üm negatifleşiyordu. 2 üzeri eksi 3 oluyordu değil mi? Yukarı çıktığında negatiflik oluyordu. Artık tabanlar aynıysa üstleri ne yapmam gerekiyor? Toplamam gerektiğini biliyorum. 2 üzeri 12 eksi 3 9 oldu ve cevabım çıktı arkadaşlar. Tamam, zaten size cevaplarda spoiler vermiş. Ne demiş? Hep 2'nin kuvvetleri olarak vermiş. Artık 4 ile 8 ile uğraşma. Gel bunu 2'nin kuvvetlerine ayır demiş ve cevabımı buldum arkadaşlar. Yine TEOG'da gelen bir soruyla devam ediyorum. Nokta nokta olduğuna göre A çarpı B aşağıdakilerden hangisidir? 2 üzeri ne kadar basit değil mi arkadaşlar? Bu sizin için artık çerez. 5 üzeri 4 bak. Üstler aynı ise altları ne yapıyordum? Direkt çarpıyordum deyip geçiyorum arkadaşlar. Aslında 3 saniyenizi bile almayan, kalem oynatmayacak şekilde sorular. Üslü sayılarda bölme işlemine geldim. Yine ayırdım. Tabanlar aynı ve tabanlar farklıysa ne olacak? Üstler aynıysa ne olacak? Bakacağız arkadaşlar.
Şimdi bu şekilde bölüyü kesir olarak bölü olarak da yazabiliyorum değil mi? A üzeri x bölü a üzeri y. Hiçbir fark yok. Arkadaşlar A sıfırdan farklı bir tam sayı olmak üzere lütfen. Neden? Çünkü A'nın sıfır olması, paydanın sıfır olması demek beni belirsizliğe götürecekti. Hatırlayın, sayı bölü sıfır belirsizliğine götürecek. Ya da sıfır bölü üstü de sıfır olduğu için A sıfır olursa 0 bölü 0 belirsizliğine götürecek. Ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. O yüzden ne yapacağım arkadaşlar? Arkadaşım üstteki aynı kalsın. A üzeri x kalsın. Yukarıdaki pozitif değil mi şu anda? A üzeri artı y. Üste çıkarken ne diye çıkacaktı? A üzeri eksi y olarak çıkacaktı. İşte bu kadar basit. Altta ne olursa olsun üstte negatifle çarpılmış hali ise. Artık tabanlar aynı. Üstleri ne yapabilirim? Toplayabilirim. A üzeri x eksi y oldu cevabım. Yani üstleri birbirinden çıkarmak diyebilirim ama alttaki sayı negatifse lütfen buna dikkat edin. Yani eksi y olarak da barındırabilirdi. Tamam. Peki a bölü b üzeri x ise tabanlar farklıysa ne yapacağım? Bu sefer x'i içlerine dağıtabilirim. Az önce de belirttim. A üzeri x, a üzeri x bölü b üzeri x şeklinde. Bunda ne yapacağım? A üzeri x aynı kaldı çarpı b üzeri eksi x olarak da yazabilirim. B sıfırdan farklı olmak üzere. Çünkü o zaman sayı bölü 0 olmuş olur. Tanımsız olmuş olur arkadaşlar. Ve devam ediyorum. Bir örnekle bunu pekiştireyim. Sorum var. 64 üzeri 3, 8 üzeri 3. Peki ben bunu hangisine çevireceğim? Arkadaşlar üstler aynıysa aynı paranteze alayım. 64 bölü 8. 3. Bir şey değişir mi? İçine dağıttığımda yine aynı olacak. 64 8'in 8 katı zaten. Yani sadeleşebiliyorlar. 8 üzeri 3 oldu direkt cevabım. İsterseniz nasıl yaparsınız? 2 üzeri 3 üzeri 3, 2 üzeri 9 en yalın halidir diyebilirsiniz. Bu şekilde. 2 üzeri 48 sayısı kaçtır demişiz. Arkadaşlar bu değişik bir soru olmuş. Muhtemelen altında başka bir şey vardı. Bu bir hatalı soru diyelim. Bunu burada bırakalım ve devam edelim biz. Eksi 4 üzeri eksi 3 sayısının 2 üzeri eksi 4 sayısına bölümü aşağıdakilerden hangisidir diye TEOG'da bir soru sorulmuş. Eksi 4 üzeri eksi 3 sayısının 2 üzeri eksi 4 sayısına bölümü. Bak sadece söylediklerini yazıyorum. 2 üzeri eksi 4 sayısına bölümü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşım Bu eksiliği başa geçirmemde bir problem var mıydı? Yok. Bunu biliyorum. 4 üzeri eksi 3 bölü 2 üzeri eksi 4. Bunların üzerinde işlem yapabilmem için ya üstlerin aynı olması gerekiyor ya tabanların. Üstleri aynı yapmak biraz zor ama tabanları aynı yapabilirim. Çünkü ben biliyorum ki 4 2'nin kuvveti 2 üzeri 2 üzeri eksi 3 değil mi? Bölü 2 üzeri eksi 4 zaten var. O zaman devam ediyorum. 2 üzeri ne yaptı bu? Eksiği unutmuyorum baştaki. Çarpımı 2 üzeri eksi 6 yaptı ve 2 üzeri eksi 4 de var zaten. O zaman ne yaptım? Eksi 2 üzeri eksi 6 kaldı. Yukarıya eksi 4 negatifle çarpılarak geçecekti. Negatifle negatifin çarpımı artı olduğu için 2 üzeri 4 olarak işaret değiştirerek yukarı çıktı. Ve cevabım ne oldu artık? Eksi. Tabanlar aynıysa üstleri ne yapacağım? Toplayacağım. 2 üzeri eksi 6 ile artı 4'ü topladım. Eksi 2 yaptı. Artık devam ediyorum. Eksi 2 üzeri, bakın bunu bulduktan sonra ne yapacağım? Şu negatiflikten kurtaracağım işi. Bunu bulduktan sonra 1 bölü 2 üzeri 2, o da nedir? Eksi 1 bölü 4'tür diyorum. Cevabım arkadaşlar A. DCBA olarak <laughs> geçmiş. Güzel. Bu da bu şekilde bize TEOG'tan hatıra kalmış olsun arkadaşlar. Arkadaşlar ondalık sayıları çözümlemeye geldik. Burada bir ara verelim, bir nokta koyalım. Bundan sonraki partımızda da bilimsel gösterime kadar yapıp bilimsel gösterimle bitirelim. Adım adım devam ediyoruz. Buraya kadar geldiyseniz derslerimizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.